Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve lezzetli kıymalı dilim poğaça tarifi vereceğim. İnanın çok lezzetli oluyor, yapımı da oldukça kolay. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1,5 su bardağı ılık süt ilave ediyorum. 11 gramlık instant maya ekliyorum. Kullanmış olduğum bardağın ölçüsü 200 mililitrelikti. 1 yemek kaşığı şeker ilave edip şeker ve mayayı güzelce eriterek karıştırıyorum. 5 dakika karıştırdıktan sonra bekledim. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ 100 mililitre, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Yaklaşık 5-6 su bardağı kadar un gidiyor arkadaşlar. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. O yüzden yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Bakın hamurun kıvamını sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Hamur toparlandıktan sonra bu şekilde masa veya tezgah üzerinde yoğurursanız daha kaliteli, özlü bir hamurunuz olur. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Yumuşacık ama ele yapışmıyor. Şimdi bu hamuru yoğurmuş olduğum kabın içerisine bırakacağım. 30 dakika kadar dinlenmesi yeterli. Üzerini mutlaka kapatın. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. 700 gram kadar kıyma, 700 gram kadar da kuru soğan kullanacağım. Kıyma ve kuru soğanı aynı miktarda kullanırsanız çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu ayrıntıyı atlamayın. Bir büyük tepsi poğaça çıkacak, artı bir de böyle küçük yuvarlak yapacağım. Ayrıntılı bir şekilde inşallah gösteririm. Yani oldukça bereketli ve çok çıkıyor. Diğer ikinci postayı ben buzluğa kaldırdım mesela. Evet, bu şekilde soğanları küp küp doğradım. Daha rahat karıştırabilmek için büyük bir kaba aldım. Sadece baharat olarak yarım tatlı kaşığı kadar karabiber ekleyeceğim ve tuz ilave edeceğim. Yeterli. Bir tatlı kaşığı kadar ekledim karabiberi. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ve kıymam çok yağlı olmadığı için bir miktar da sıvı yağ ekledim. Yağsız bir kıyma olduğu için. Eğer yağlı bir kıyma kullanırsanız sıvı yağ eklemenize gerek yok. Bu harcı güzelce elimizle yoğuruyoruz. Kaşıkla yoğurduğunuzda çok güzel karışmayacaktır. O yüzden elinizle güzelce karıştırmanızı tavsiye ediyorum. 30 dakikanın ardından hamurum mayaya gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir havasını alacağım hamurun öncelikle.
Hamuru iki eşit bezeye bölüyorum. Ve un yardımı ile hamurumu açacağım. Ben ankastre fırın tepsimin ölçüsüne göre açacağım. Büyük yani arkadaşlar, büyük tepsiye göre. Çok fazla kalın bırakmayacağız. Çok fazla inceltmeyeceğiz de. Yani herkes açabilecek. Merdane ile açıyorum. Yani bu yüzden yufka açamıyorum diyenler dahi bu poğaçayı rahatlıkla yapabilecek. Fırınımı önceden alt üst ayarda 230 derecede ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayın. Fırın tepsimi yağlıyorum. Dilerseniz yağlı kağıt serseniz de olur. Tepsime yerleştiriyorum. Fazlalık kısımlarını bıçak ile keseceğim. Bu geriye kalan, arta kalan hamurlar ile de arkadaşlar çok güzel bir şey daha yaptım. Yani hiç boşa gitmiyor. Kenarlarını da toplayın, yoğurun ve bir kenarda bekletin. Bu tepsi bittikten sonra onu yapacağız. Hazırlamış olduğumuz iç harcı bolca ekliyoruz. Şimdi çiğ koyduğumuz için bu pişecek mi diye soracak olan çoktur. İnanın arkadaşlar çok güzel bir şekilde pişiyor. Bu kömbe tarzı bir poğaça oldu. Ama kömbenin hamuru daha farklı oluyor. Daha az bir maya kullanılıyor vesaire. Daha farklı bir hamur olduğu için kömbe diyorum buna. Kömbede de biz hep çiğden kullanırız. Daha lezzetli olur. Çok da güzel pişer. Hiç aklınız kalmasın. Gayet güzel pişiyor arkadaşlar. Şimdi üzerine açıyorum. Hızlıca burayı da hemen göstereceğim. Bu tarifi tabii ki patatesli, peynirli, dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Tavuklu da çok güzel olur. Hazırlamış olduğum hamuru üzerine kapatıyorum. Fazlalıklarını yine keseceğim ama şöyle öncelikle bütün her yerini kaplayacak şekilde örtüyorum.
Evet, hazır. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayacağız. Üzerine 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 1 yemek kaşığı kadar da süt veya yoğurt ekleyin arkadaşlar. Ve bu karışımı güzelce fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürün. Çörek otu döküyoruz her tarafına. Dilerseniz ekleyebilirsiniz, dilerseniz kullanmasanız da olur. Susam da kullanabilirsiniz. Fırına vermeden önce mutlaka dilimlere ayırıyoruz. Dilediğiniz büyüklükte keselim. Önceden ısıtılmış alt üst ayarda 230 derecedeki fırına göndereceğim. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Isınmış olan fırına neden veriyoruz? Yumuşacık pişmesi için arkadaşlar. Çok güzel yumuşacık bir şekilde pişiyor. Böyle sıcak bir fırına verdiğimiz için. Eğer yavaş bir fırına verirseniz kuruyacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar üzerine bir çatal ile bu şekilde geçiyoruz ki kabarmasın. Üzerinin kabarmasını istemiyoruz. O yüzden çatal ile, bıçak demişim, çatal ile üzerinden geçiyoruz. Çok kısa sürede pişecektir. Gözünüz fırında olsun. 15-20 dakikada hazır olacaktır. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Lütfen kontrollü olunuz. Şimdi bu böreğim fırındayken ben diğer hamuru açtım. Bir büyük beze yapmıştım, bir de küçük beze yapmıştım. Büyük bezeyi açtım. Kalan iç harcını da üzerine yaydım. Küçük bezeyi de üzerine bu şekilde açıp kapatıp kenarlarını bu şekilde büzdüm. Bu da ayrı bir model oldu. Bu da çok güzel oldu. Dilerseniz hepsini bu şekilde de yapabilirsiniz.
Bunun da üzerine yumurta sarısı süreceğim. Ortasına da küçük bir delik açacağım ve pişmeye göndereceğim. Ve pişti arkadaşlar. Bakın muhteşem, yumuşacık, pamuk gibi, görüyor musunuz? Gerçekten harika oldu. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, tepsi dilim poğaçam da hazır. Misafirlerime yapmıştım. Gerçekten oldukça güzel bir şekilde tüketildi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yumuşacık, lezzetli bu dilim kıymalı poğaçayı. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.